Herkese merhaba arkadaşlar. ETS 2 multiplayer videomuzda siz değerli izleyicilerimizle beraberiz. Uzun bir zamandır kavuşamıyorduk. Şükür kavuşturana diyeyim. Artık hem oyunu özledim, hem sizleri özledim, hem arkadaşlarımı özledim. Buradaki bütün arkadaşlarımı tek tek ayrı ayrı hepsini özledim yani. Ayrım gözetmeden. Direksiyonumu özledim, bilgisayarımı özledim, her şeyi özledim. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlarda zaten belirttiniz abi ETS, ETS, ETS diye. Ben de size söyledim, ben de özledim diye. İşler yoğundu biraz. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar sizlere de hayırlı yolculuklar diliyorum.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. Teşekkürler.
Tekerinize taş değmesin. Sezer Baba söz sende. Hadi bismillah.
Eyvallah baba.
Geliyorum ben de.
Murat abi
Murat abi yanlış
Evet ya, orayı karıştırdım pardon.
O zaman sen bir format atayım.
Yanlışlıkla şey yaptım ya ben. Ne kadar kötü bir şey. İlkay. Az önce yanlışlıkla tuş takımını sıfırladım. Bütün tuşların ayarları gitti. Şimdi onları ayarladım.
Hüseyin ben sana demiştim.
İyi yapmışsın.
Dedim abi aynı.
Erhan abi seni geçiyor muyuz?
Geç.
Oyuna bir şeyler olmuş. Bayağıdır girmeyelim. Millet kayboluyor.
Siz
Gir abi
Az bir şey.
ATS yok mu? Niye ATS oynamıyorsun?
ETS'ye çevirdik ya. ETS daha
İtirazın var.
ağır basıyor.
Sana mı sordun kardeşim?
İtirazın var.
Var.
Nedir? Söyle itirazını hemen. Tamam anlaşıldı. Derhal git odaya.
Defanoğlu da izin vermiyorum geçme.
Bu ne lan?
Şey, telsizler açık mı?
Açık.
Kapalı herhalde. Ellemedim ama.
Biri
Ellemeyince otomatik açılıyor mu her girdiğimizde?
14. Frekans 14.
Ben değiştirmedim ya. Sabit 19 duruyor.
Ekibinki
Açık olmuyor değil mi?
<laughs> Hilmi.
Ulan herife bak.
Of of Hilmi.
Geçsin bari ya. O nasıl bir
Bakalım mı bir bakalım.
Çarptı la bilerek.
Ya bilerek çarpıyor zaten de.
Belki açılıyordur kendi. Açıkmış lan. Neyse kalsın. Kapatırız.
Yükselse çok iyi olacak ya.
Diğer odaya geçildi.
Eray senden sonrası nasıl?
Unutmuşum sürmeyi.
Sen abi?
Biliyor muydun ki unutasın?
Senden sonrası
Tüh.
Ya.
Biraz kopuk Murat abi.
Abi biraz aynı kopuk var.
Vallahi yabancılık çektim abi.
Telsizle.
Birisi konuşuyor ama telsizde.
Hello.
Hello diyor. Hello. Biz de hello diyek bari.
Where are you from?
Hello nokta nokta.
I am from Turkey man.
Beraber gidiyoruz bir üçlü beş.
Hangi tuş lan? Ne mi? I am from Turkey. One mıydı? One'ın V'si miydi?
One mid, one long.
Nasıl Murat abi?
V değil mi?
Evet.
Kim gidiyor? Atakan.
Aynen.
Tamam.
Sefa, Altuğ. Sonrası nasıl?
Hi guys.
Hızlanacağım da.
Sonlarız abi biz zaten.
Abi biz sonuz zaten. Oradan sonrası yok.
O zaman hızlanıyorum.
Lan hızlan.
Rajbi.
Go long.
Short short.
<laughs>
Suka, suka biri. Neydi?
Vay.
İraş.
Çok ayıp.
Rusça da biliyormuş.
Sen bak.
Fransızca
Hele hele hele.
Fransızca mıydı?
Bir şey diyeceğim ya. Ben konuştuğum zaman yukarıdan isim görük.
Gözüküyor. Sen o yüzden konuşma.
Ama bakıyorum. Aa.
Rajbi.
Sezer Bey, Sezer Bey.
Alo, alo, alo. Oğlum benim TS Overlock'ta görünüyor.
O overlook.
Overlock'ta evet.
Çaktırmasanız da hemen anlamadılar. Arada kapattım ben onu.
Halı
Zekeriya baba.
Mişi mişi.
Bunlar ne yapıyorlar lan? Bunlar ne yapıyor kardeş?
Gel baba.
Sağlı sollu şekil şükül yapıyorlar ya.
Bırak bırak. Gençler arkada böyle sağlı sollu bir değişik gidiyorlar abi.
He akrobasi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar da çözemedim yani ama bir
Zekeriya abi.
şekil yapmaya çalışmışlar.
O kim lan?
O şeklin hep kaza oluyor ya.
Aa, bonfile.
Ha ben seni Emre zannettim.
Yo sıkıntı yok, gidiyorlar ya.
Aa çakma Nike.
Baktım arkadan
Nike.
Geçeyim mi geçmeyeyim mi karar ver.
Ramazan.
Geçme.
Konvoydan sonra bir dakika bir ayar çekebilir miyiz benim için makineye?
Sevap.
Bakarız abi.
Oyunun sesi mi az geliyor? Bana mı öyle geliyor? Evet, ekibe yetiştim.
En sonu benim.
Tövbe yarabbi.
Bak ya.
Muhammed?
Emre
Muhammed dedi.
Çok kötü kaza geldim sanki.
Lan Muhammed sen yapmazsın böyle şey kardeş, ne oluyor lan?
Demek ki herkes oluyormuş baba, neyse tamam.
Abiler neler Muhammed. Oldu mu şimdi bu?
Ne dedi?
Reis.
Daha bir de geçen kendi uyarıyor millet ha, böyle böyle yapmayalım, şöyle yapmayalım abiler.
Reis oldu mu şimdi bu?
Abiler.
Emre geç.
Gel gel. Gel gel baba, sen ne yaptın, gel ya.
Yol teke düşüyor, ona göre gelin.
Duymaya.
Çaktırılmayacak gibi değil ki.
Düzgün git, düzgün. Kaza yapacağız.
Yavaş gel Emre. Öleceğiz.
Ölmeyiz baba, ölmeyiz, yapıştır. Şöyle bir 11 atak yapıştırak şöyle.
Arkadaş ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ne oldu kardeş?
Tam geçecek. <laughs> Yalan oluyor.
Aman kardeş.
Aman kardeş yavaş.
Kim elledi lan?
Beni sen mi iteledin lan?
Ya
İlmi baba arkandayım baba.
Tamam baba.
Kaç yaşındasın sen?
8 abi ya.
Ne saçma sapan sorular ya.
Şahan'ın şeyi vardı ya, kaça gidiyorsun 8, kaç yaşındasın 8. He aynen öyle. Ne demiştik? Need for Speed çıktı arkadaşlar. Alan ve alacak olan var mı Need for Speed?
Devam edin abi.
Ne bak kardeş, Ankaralıyız, öyle oluyor bazen.
Biz Ankaralıyız kardeş.
Baba, millet Need for Speed alacak var mı veya almış olan var mı?
Erhan abi duruyor muyuz?
Oldu mu? Oldu mu şimdi?
Muhammed ne yapıyorsun ya?
Durunca ben de durdum.
Çok
Oluyor
Niye durduk burada ya?
Ama
Ne yapıyorsun
Geç kardeş.
oluyor mu yani şimdi?
Bağırma lan millet içinde.
Erhan abi sen durun diye ben durdum ya.
Emre çoğunluk sağlanırsa alabilirim.
Ben bir Need for Speed 2'yi oynamıştım.
Ya siz niye böyle sağlı sollu durmuşsunuz
Yani
Ben haklıyım.
buralarda ya?
Mehmet ne yaptı? Ne var?
Eğlenceli olur mu sence?
Arkadaşlar geç kaldım ama neredesiniz? Çok gittiniz mi?
Yapıştırırsan yetiştirirsin abi. Yetiştirirsin ne lan?
Bir alkış ver hemen.
Bravo.
Eren, sen Gidiyorsun yolda.
Arkadaşlar şu Bir saniye İsmail abi, şu kaynamasın ya. Bir dakika. Need for Speed almayı düşünen kaç kişi var burada?
Ben alırım.
Ne kadar?
Fiyat alalım.
130.
Ya sen ne yapacaksın fiyatını ya?
Bak
Şey, alacağım mı almayacağım mı?
Alacaksan oynarız.
Emre kendi alacaklara değil de alamayacaklara şey yapacakmış, hediye edecekmiş oyun.
Ha, hediye çeksen ben alırım ya.
Çekiliş falan yapacağım.
Yani birkaç kişi alacaksa alalım oynayalım.
Bak Sezer abi.
Kesinlikle almayın.
Alırız abi.
Need for Speed pişmanlıktır.
Onda kokpit yok ama biliyor musun?
Olmasın ya. Biz ayakta da gideriz.
Ama sesler birebir yani.
<laughs> Hallederiz ya. Eğer birkaç kişi alacaksa ayarlayalım yani, oynayalım.
Sesleri ve görüntüsü mükemmel.
Ne kadar
Güzel güzel. Ya 100, 130 falan herhalde G2A'da.
Yuh.
Evet.
Yani öyle. CTR'lar. Ben fişi çekip gidiyorum. Abi.
GTA 5 istediğin yerde gez.
Ya GTA 5 açtık zaten de. Hani hoşuma gitti ya, biraz şöyle videolar izledim de.
Need for Speed'in hangisi?
Yani yıl olmuş 2016.
2015.
Halen oyunda gece gündüz döngüsü yok. Oyuna 130 lira vereceğim bir de. Yok daha.
Hala araçtan inemiyorsun.
O ne lan?
Yani o saçma tabi.
Yarış yapıyorum, geliyor adam trollüyor falan beni.
Sürekli online olduğun için mesela yarış yapıyorsun, tamam mı, 10 kişi. Bir tane orada sokakta gezen atıyorum Hüseyin geliyor çarpıyor sana.
Bak ATS'ye bile araçtan inme gelecekmiş.
Ne kadar ayıp.
Yok canım, daha neler.
Okan abi ne oldu?
Araçtan inme gelmeyecekmiş de aracı şey yapma gelecekmiş. Sırtını alıp taşıma gelecekmiş.
O güzel olur.
<laughs> ATS'de şey yok değil mi? Mikser modu. Olmuyor. Saçma olur zaten.
Yok artık.
Var var.
Var mı? Saçma olur ya onda da.
Var ama var yok da sen varmış Düşün.
Onda beton dökme var.
Eren maşallah var ya, yetişemiyorum sana ha.
Hüseyin yine formundasın ya.
Yok abi.
Hüseyin sen nerede?
Ben öndeyim abi. Murat abinin arkasındayım.
Sen
neredesin? Gelecek mi abi?
Yok yok, ben de Emre babanın arkasından tıs tıs geliyorum.
Sarp gelmedim ya.
Tıs tıs mı?
Tıs tıs.
He.
Molayı
Sarp'ın- Abi en baştaki nerede durdurursa.
En başta
Sarp'ın direksiyonu gelmiş ya beyler.
Aynen, Sarp'ın direksiyonu geldi.
Thrustmaster mıydı neydi o adam?
Thrustmaster.
Direkt yurt dışından geldi.
Dışından aldı.
How much money?
Bilmiyorum yani, unuttum kaç paraya aldığını da çok kaliteli yani, resmini çekmiş.
Fena ya.
O ya malzemenin kaliteli olduğu resimde belli oluyor zaten baya. Bir tek şeyi çözememiş. Onu da benden istiyor yani göstermemi.
Sesi mi?
Hani direksiyonu.
Toplama
Mesela aynen durduğun yerde çeviriyorsun da direksiyonu bırakınca toplamıyor ya kendini. Gaza basınca toplamaya başlıyor. Yani G27'de o var. O yapamamış onda. Ben dedim G20'de bile var dedim. Onda vardır. O daha kaliteli bir şey.
Hangi modelini almış Emre?
Hatırlamıyorum tam abi ya.
T500 RS mi?
Hilmi biliyor onu.
Valla fotoğrafına bakmam lazım ya. Fotoğraf atmıştı o. Hemen bakayım.
Debriyaj var mı?
Var var. Debriyaj, Vites filan hepsi mevcut.
Var.
Telefon biliyor abi markası.
Ama abi onun şeyini ayrı alıyorsun ki direksiyonla vites şey debriyaj.
Vites
Ya pedallar ayrı satılıyor onda.
Pedal bildiğim kadarıyla beraber geliyor da vites ayrı.
Pedal beraber.
Ben pedalı da ayrı diye biliyorum çünkü birkaç tane seçenek varmış.
Yok, Eğer, o da hem pahalı ama debriyaj yok onda, o yüzden sordum.
Yok, debriyaj var bunda.
Debriyajlı.
O zaman T500 almıştır.
Bu vites de sonradan alınan bir tane vitesi var ya, hani metal kutu gibi duruyor.
Ha, 10 numara.
Ondan.
Direksiyon şey T300. Tarpın direksiyonu T300.
Ha, pedalı T500 pedalı almış.
Toplama yani Öyle bir şey olması lazım.
Bakayım dur, pedal T3 PA yazıyor.
Öyle oluyor zaten ya.
Tamam.
Neyse T800 çıksın biz onu alırız.
Kilometre verebilir misiniz?
Bir gün herkes klavye.
1300.
162.
Ama sesi falan bayağı güzeldi ya gördüğüme göre.
İyi, 270 kilometre var, geliyorum.
Onu ancak programla ayarlar ya.
Yokmuş işte. Ben de dedim ki G27'de var. Logitech Profiler midir nedir o var ya.
Ya GT'de bile
Ha.
Oradan ayarlıyorsun. Olduğun yerde dururken direksiyonu çevir. Geri toplamıyor. Gaza bas, gitmeye başla, toplamaya başlıyor hızına göre. Hızlı gidiyorsan çabuk topluyor, yavaş gidiyorsan yavaş topluyor. Ama ben onu kapattım, öyle oynamıyorum ben.
Tamam açılın.
Karşıdan gelen var.
Acaba üstünde LED ekran mı var?
O GT'de bile var. Muhakkak şeydir ya. Yok yok, LED ekran yok onda.
Bak bende ekran var, ben direkt direksiyondan şu an giderken bile ayarlayabiliyorum. Onlarda da öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum.
Şeye benziyor ya. T500'e benziyor. Görüntü olarak direksiyon.
Peki o cihazlarda driver var mı? İlla ki vardır yani içinde.
Var.
Aynı Logitech'teki gibi.
Mutlaka var.
O bulamamıştır orada.
Bende bir arkadaşım var, ona bir sorayım ya.
Olabilir.
Vallah.
Kaza var, yavaşlayın.
Kaç?
1236 yavaş.
Tamam açılın.
Oo daha çok var oraya. Bas bas.
Bas bas.
Açılın, ben de otururum.
Geç Taner geç.
37 durur.
Sezer sen
Hilmi dolmuşu kaçırdın baba.
Arkandayım.
Ne baba, anlamadım.
Dolmuşu kaçırdın.
Senin yüzünden hep ya.
Ha.
Ayarlayacağız. Yine yaparız ya güzel şeyler.
Neyse, bir tur atacağız seninle, merak etme.
Yine ben olmadım güne yapılıyor ama. Yine özellikle.
Hevesimizi alamadık zaten daha.
Lan Beni bir gezdirin lan.
Yapalım abi.
Ben seni bir tur gezdireceğim.
Gezdirelim.
Bir gezdirin lan.
Sezer abinin yollarında atalım.
İlhan.
Abi yavaşladık yavaşladık.
İlhan pardon, lak girdi.
Altı duracağın zaman söyle.
%100.
Abi öyle yaparım.
Tamam.
Abi Yavaşlamıştım, geçti de geçmedi.
Durur söyle.
Sezer yavaş.
Araç
Durduğun zaman söyle.
Gördüm.
1220'den araç geliyor.
Sollama yapmayınca ne güzelmiş ya.
Ne ya?
Vallahi şeyin filmin arkasından geliyorum öyle rahat rahat.
Tın tın.
Emre rahat
Vites niye geçmiyor?
Abinin arkasında da bir rahat olur abi.
<laughs> Yumuşacık.
Lan
O ne yapıyor ya?
O ne yapıyor la Alex?
O ne yapıyor la?
O ne yapıyor?
Ulan ben seni.
Adamın bilgisayarı felç geçiriyor şu anda oğlum.
Sen hayır oğlum, gel buraya gel.
Hayır oğlum, önüme geldi direkt sağa geçti sonra.
Hüseyin ne dedi?
He gördüm.
Anlayamadım o sırada.
O şekil yapacaktı.
Dikkat edin ha.
Biz onu altıyla yaptık, merak etmeyin aynısını. SS'imizi aldıysa anlatır.
Hüseyin.
Ben mi abi?
Ne dediğini anlamadım.
Abi. Boş ver diyor.
Oğlum ne diyorsunuz la? Herkes konuşuyor, bir şey anlamadım valla.
Hüseyin bir şey söyledi, ben onu anlamadım o sırada araç geliyordu da.
Emre abi arkanda ya.
Evet.
Yani
Rahat olurum yani senin arkanda, onu diyor.
Aniden sağa çekmek zorunda kaldım. Kusura bakma.
Ben anlatırım sonra Hilmi.
Tamam, sonra bir ara.
<laughs> Sonra ben sana anlatacağım.
Nereye gittin?
Jeton düşmedi.
Nereye gittin Okan abi?
Emre Hilmi açıklarım da.
Ya midem bulandı, yediğim dokundu.
Yediğim mi dokundu?
Ya.
Ya yediğim yemek dokundu da.
Çiğ mi yedin abi?
Yok artık.
Yok ya, akşam çiğ köfte de yemiştim.
Mantar.
Üstüne bir de yemek yedim akşam.
Ne kadar hassasmış.
Ben dedim
Yok ya, kötü oldu.
Kamp ateşini yakıp öyle pişir dedim ama anlamadı.
O zaman
Abi herkes aynı anda konuşmasın ya. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Hangi birinize gülüyorum? Ne yapayım anlamadım ki vallahi.
Biz de bir şey anlamadık. Boş ver.
Biri konuşurken adam ilk kelimesini söylüyor. Ondan sonra öbürü de araya giriyor. Adam zaten konuşmaya başlamış. Sus, o bitirsin sonra konuş.
Hiç.
Kaçtasınız?
En arka 1225.
89.
Araya yabancı mı girdi?
Tanışırız. Ben şöyle bir çıkayım.
1260 yol, 1160 yol çalışması.
Ramazan baba bir korna ver.
Veremem.
Hilmi baba sen ver o zaman baba.
Verirsem
Kaza yaparsın. Adam ritim yaptı.
Ritimli müzik.
Ritimli korna.
En sonunda doğrusunu bulduk.
Ritimli müzik oğlum, ritimsizi var mı?
Yol çalışmasından sonra yavaşladık.
Adam yabancı da bizim modu kullanıyor.
Demeye sormuşlar.
Kim bu? Yanındaki.
Bu kim lan? Nike geçti.
Aynısı değil mi?
Emre sen miydin yanımdaki?
Hızlı geçen biri ise benimdir abi.
Aynısı abi ya.
İşte sevi ben hazırladım ya o yüzden.
Hiç de güzel olmadı.
Lan tam sol sol amca gelelim ha. Son anda gördüm.
Ha, İlkay cipsi yiyor.
Yok. Kadir'den geldi.
Değil ya.
Balkan
Ne oldu sana?
Admin'e bak, daha taşa çıkmış.
Çok ayıp.
Yüksel abi mi oldu?
Aptal bizim muhabbetleri kimse anlamıyor.
Şu telsizi kapatsam iyi olacak ya. Hı.
Sabahtan akşama kadar Rust oynadınız için. <laughs> İnsanlar ne yapsın?
Siz kendi aranızda espri yapıyorsunuz orada. Ondan sonra geliyorsunuz burada.
Biraz önce Oydu zaten.
Kendiniz söylüyorsunuz. Biz anlamıyoruz ki işte.
Admin taşın üstünde geziyor işte abi. Boş ver, anlamadı.
Beyz atacağım.
Hilmi bak şuradaki ağaçları toplayalım oğlum. Çok ağaç var.
Aynen aynen. Ben çıkacağım şimdi.
Odaya giriş yapıldı.
Bana da yatak atın bari.
Fırından dışarı çıkıyor muydun?
Ah neyse, Mete geldi, sonra konuşuruz.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam.
Mete oldun mu canım?
Yok.
ATS beyler. ATS ETS'nin yerini tutmadı be, değil mi?
Abi yok, bunun gibi değil.
Zaman, daha zaman ister.
Ben bir kere oynadım. Oynamayaydım daha iyiydi yani. O da güzel bir gittik hani böyle bayağı gitti.
Ya bence biz bu tırları daha çok gördüğümüz için etrafımızda bu yüzden daha gerçekçi geliyor belki de.
Şey olsun ya.
Bir tek Harita değişikliğinden güzel o.
Harita ATS olsun, tırlar ETS olsun.
He. Evet değil mi?
Kesinlikle.
Aman kardeş.
Ya ben tam tersini düşünüyorum.
Oha.
Bence harita küçük olduğu için erken sıkıldık.
Oha. Kim o?
Sen de geçen.
Yabancı.
Var mı benim düşüncem?
Bir an durduk kalkamadım.
Olabilir.
Harita çok küçük olduğu için erken sıkıldık bence.
Bravo.
Aynen. Kötü bir harita
Ya ben de öyle oluyor şahsen.
Bana biraz yapmacık daha ATS.
Küçük olması daha iyi ya, kalabalık olur.
Gıcık gıcık.
Küçük olunca da çok sıkılıyorsun. Her yeri gezdik çünkü.
Hayvan gibi şey yaptı resmen.
Çağrı abi. Az önceki
Hatırladım.
1067 yol daralıyor.
1060'tan sağa.
Ne?
Abi burada herkes karıştırmaz mı?
Ani.
Sağa mı giriyorsunuz?
O niye karıştırsın ki?
Bir
Molaya geldi işte.
Ha mola mı?
E ben de düz gösteriyor ama.
Aha molaya girdi ya.
Bende de düz gösteriyor baba.
Mola 3'te.
Molaya girdi.
Mola 3'te.
Sordum ben size mola yerini, söylemediniz.
Dedim de karıştı herhalde. Kalabalığında.
Hatlar
Düz mü gidelim?
Düz düz.
Hadi dönün de gelin abi o zaman.
O yüzden diyorum ya ben.
Canım.
Çok kişi bir anda konuşuyor ya.
Hayır, sordum durduğun yer dediniz. Ben de burayı seçeyim dedim ama.
Emre'nin yüzünden oluyor biraz da.
Aynen benden ya. Ben yokken ne güzel oluyor değil mi konvoylar? Hacı. Oyuna ne olmuş böyle? Kasıyor ya oyun.
Çok kasıyor hem de.
Evet.
Yaraları.
Emre yine oynamasını açmış belli.
<laughs>
Ben de açacağım. Bir saniye. Bir tütü maşallah.
Kayıtta durmuş, haberimiz yok. Başlatak ya. He. 20 dakika olunca direksiyon kamerası duruyor.
Baran ne yapıyorsun ya?
Şarjım bitiyor, kendi kendine kapatıyor
abi.
Yok, kendi sınırlı.
Oğlum, Terse giriyorsun. Baran.
Tamam, fren tutmuyor işte.
Bilgisayara ikinci bir webcam al. Onda bilgisayarla görüntüsünü.
Onu başka marka almam lazım ama. Ondan Logitech alırsam aynı programdan nasıl yöneteceğim?
Zaten çözünürlük çok düşük videosu.
Yani onu da Logitech alırsam çakışır herhalde.
Yani dandik bir şey olsa da olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz. Mehmet gitme. Mehmet.
Gördün mü hız kesersin.
Ani gelişti.
Ya Murat abinin arkasında ben iyiyim.
Ramazan ne oldu?
Oy oy oy.
Zıpladım.
Gitme, <laughs> gitme Murat abi.
Muhammed
Lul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 u. Of.
Tam yok. Frene basıyorsunuz ya.
Acı.
Konsolu açıp sev yazacaktım, yazamadım da.
Yavaş yavaş.
<laughs> Fren tutmadı. Ne yazacaktın?
Konsolu açıp sev yazıyordum, yazamadım da.
Şey yapsana. Neydi o bakayım?
Kısa yol.
Scroll lock.
Scroll lock.
Scroll lock'a bas.
Yok ya, açıp yazmak daha kolay.
Ramazan senin
Nereye geldim ben la? Terse mi girdim? Bir yerlere girdim.
Ne abi?
Ben sen mi ne?
Yok ben arkada.
Çok acayip yerlere.
Karşıya geçince Orası daha geniş.
Kim elledi?
Karşıya geçip mola verelim bence de.
Karşıya geçin, karşıya geçince mola. Molada
Bile işiniz rast gelsin.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çıktı.
Lan Emre ne adamsın?
Aynen. Orada lan.
Adam benim şeyimi koymuş ya.
Yaklaş yaklaş, koş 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 koş.
Gel gel. <laughs> Buradan gel.
Aa buradan bakacağım. Burası iyi, gel gel.
Dur ben yanına geçeyim, zoom alın benden çabuk.